Arkadaşlar e, teknik bir arızadan dolayı biraz uğraştık ama e, şu an şöyle kameramızı düzelttik. Yolumuza yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Yükümüzü yükledik. Allah hayırlı yolculuklar versin bize. Sizlerle beraber şöyle bir devam edelim bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Sizlere şuradan çıkarken ee, bir canlı yayın yapalım dedik. Aleykümselam Alperen. Hoş geldin kardeşim. Mahmut Dilek selam, iyi akşamlar demiş. Eyvallah, teşekkürler, hayırlı akşamlar. Hami Ağar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şöyle ben şurada duruyorum. Recep Sayır, Sami Karakaya, Hüseyin Durman, Cumali Yalçın. Arkadaşlar hoş geldiniz. Seviliyorsunuz. Evet, çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar şimdi yavaş yavaş buradan. Geç kaldım kardeşim, geç kaldım ya. Bugün Mustafa Çoban, Gökhan Yönel, Mehmet Güler, Blackpink. Hadi hayırlı akşamlar usta. Şimdi arkadaşlar yağmur başladı. Hava iyi. Tam bizim çıkacağımız sırada yağmur başlamış oldu. Adam geldi şimdi yolu kesti buradan bak. Bak şimdi adamın gelip burada yolu kestiği şekile bak ya. Hı. Azıcık ileri sal da biz geçelim. Azıcık ileri sal da biz geçelim. Eyvallah Ercan, teşekkür ederim. Sen de hoş geldin kardeşim.
Evet arkadaşlar, şimdi ee, Uğur kardeşim var bir tane. Bir logo çalışması yapmış. Bana atmış Instagram'dan. Ona da buradan e, ayrıca teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Kardeşimiz bizi düşünmüş, çalışmış, yapmış. Logo çalışmasını, tasarımını. Güzel de bir şey olmuş. Şimdi e, onları şöyle ayarlamasını yapıp yerlerine böyle yapıştırı yapıştırı vereceğiz. Bugün normalde arkadaşlar ben erken geldim. Tavansun e, <laughs> selam aleyküm ol. Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar şöyle burayı çıkana kadar biraz okuyamayacağım ama böyle otobana bir çıkalım. Daha var tabi, bayağı biraz yolculuk yapacağız. Yolculuk her zamanki gibi bizim güzergah belli kardeşim. Yazdık zaten orada başlığımızda Samsun diye. Sabri Usta eyvallah, teşekkürler. Ya saat e, dörtte şeye gir, rampaya girdim arkadaşlar. dörtten yediye kadar anca yüklediler Rabbi. Çok beklettiler bu sefer. Normalde bir saatte yükleyip çıkarıyordular. iki saat fazladan bekledik. Olsun, hayırlısı olsun. Bak şimdi. Bak şimdi bunların yaptığı şeyi görüyor musunuz? Bunların yaptığı şeyi görüyor musunuz?
Evet, Şekerpınar'dayım arkadaşlar. Şekerpınar'ı şu anda geçmeye çalışıyoruz. Eyvallah Metin, Murat Çetin. Vallahi bazen sinirli oluyor kardeşim ya. Bazen oluyor ya. Kar gelsin, memleketine geliyor yani. Şimdi arkadaşlar e, demin depoda duruyor. Rampaya çektik arabayı. İki tane de başka bir firmanın arabası var. Firma ismi söylemeyeyim şimdi. Ee, başka bir firmanın arabası var. İkisi de aynı firmanın. Biri sağımda, biri solumda arabaların. Onlar da yükleme yapacaklar. Onların yüklemeler şimdi biraz gecikti. Adamlar malı hazırlıyorlar, mala göre çağırıyorlar. Demek ki senin malın hazır değil. Senin bölgen ayrı. Benim bölgem ayrı. Benim arabamı yükleyen forkliftçi çalışan başkası, başka firma. Senin arabanı yükleyen başka firma. Gelmiş. Şimdi orada forkliftçi geldi, benim arabanın önüne tabela falan koydu. Yükleme yapılacak diye. Ondan sonra yükleme yapılacak diye. Bu arada forkliftçiye diyor ki Önce biz geldik diye bizi niye yüklemiyorsunuz de onu yüklüyorsunuz? Bu da dedi ki abi sizin bölgeniz ayrı, bunun bölgesi ayrı dedi. Ona şimdi e olsun diye biz önce geldik diye bizi yüklen diye. Ben şimdi cam açık duyuyorum. Ses etmedim. Buranın prosedürü belli. Hani herkesin yapacağı iş ayrı. Senin forkliftçin ayrı. Bölgemin forkliftçisi ayrı. Artı senin yüklediğin firma ayrı. Benim yüklediğim firma ayrı. Benim ee, çalışan adamların firması ayrı. Seni zaten yükleme şansı yok. Neyin kafasını yapıyorsun? Adama öyle diyor. Burada bir sinir oldum. Buna bir ayar oldum zaten. Ses etmedim. Oralarda dolanıyor. Arabanın etrafında dolanıyor. Bir şeyler ediyor. Ondan sonra e, gidiyor öteki şoföre bir şeyler söylüyor. Duyayım söylediklerini yani. Neyse. Bir şey yapmadım. İlkten uralı olmadım. Ondan sonra döndü, dolaştı, durdu. Şey battı ya, tiken battı ya ona, duran yerinde. İlla beni gıcık edecek ya yani. Kendine saracak, sardıracak ya beni. Ondan sonra geldi. Kaptan he, sen bu yükü nereden aldın? Hangi firmadan aldın? Sana ne lan dedim. Aynen böyle. Ya niye kızıyorsun? Sana ne lan dedim buna. Aynen böyle. Koca adam ya. Şimdi deme, la, bu la kelime kullandım buna yani sinir tepemden çıktı zaten. Bir saattir bocalıyorsun orada. Terbiyesizlik yapıyorsun. Hala gelmiş uyuz uyuz eşek gibi soruyorsun bana yani. Koca adam olmuşsun. Belki babamın yaşına yakın yaşı var. O kadar yok da diyelim hadi öyle. Gelmiş. Sana ne lan dedim ya. Ya kaptan niye kızıyorsun? Niye kızmayacağım dedim ya. Sabahtan beri burada dedim bocalayıp duruyorsun. Yok onu niye önce yüklüyorsun? Bunu niye? Sen dedim kaç senedir bu işi yapıyorsun? E yirmi senedir bu işi yap. Ya sen dedim yirmi senedir bu işi yapsan bu hareketi yapmazsın dedim ya. Nasıl yirmi? Öteki şey geldi. E, kendi firmasının öbür arkadaşı geldi şoförü. Ya kaptan biz aynı yere gidelim. Bana ne dedim sen aynı yere gideceksin ya. Aynı yere gidebilirsin. Senin firman ayrı, benim firmam ayrı dedim ya. Senin dedim böyle bir kelime kullanmaya hakkın yok ki. Burada dedim dört tane firma var. Yükleme yapan dedim. Kiralamış herkes yerini. Ondan sonra ya haklısın tamam da öbürü. Ya niye kızıyorsun ya? Dayı git şuradan başımdan dedim ya. Beni delilendirme şimdi aşağı inerim. Girerik birbirimize. Hani burada dedim birbirimize ayıp olur. Buraya ayıp olur. Yüklediğimiz firmaya ayıp olur. Sen gidişine bak dedim benim canımı sıkma. Tamam tamam. yirmi senedir bu iş çakallığın peşinde, ibneliğin peşinde. Yani sinirli, az önce arkadaşımız sinirlisin dedi de. Yani sinir olmamak elde değil yani. Nasıl sinir olmayasın kardeşim? Adamın yaptığı hareketi görüyorsun yani. Adam belki de kırk yedi kırk sekiz yaşında. Belki de benden on yaş büyük. Yaptığı hareket. Sana ne ya? Adam benim malım hazır orada. Adam gelmiş beni yüklemeye girmiş. Ha bak şimdi bak. Gişeden geçiyor. Arkadaki bana selektör yapıyor, şey yapıyor, hareket yapıyor.
Gel de sinirlenme. Ne kadar angil dingil ibne varsa bu işin içine girmiş. Bu iş düşmüş şerefsizlerin eline. Bunu vardı işte böyle piyasamız bozuk. <clears throat> Kızdın mı kızdı oluyor ya. Herkes işine gücüne baksa hiçbir sıkıntı yok. Hiç. Adamın yaptığı hareketi görüyorsunuz yani. E siz anlattık, gördünüz. Hani kızmamak mümkün mü yani? Kan ustam, aleykümselam Berkay. Ya iyi olacağız da Berkay. Kardeş bırakmıyorlar ki yakamızı. Yakamızı bırakmıyorlar ki iyi olalım da işimize gücümüze bakalım kardeşim ya. Yakamızı bırakmıyorlar ki. Yılanların sağı solu belli değil. Sağdan soldan akıp geliyorlar yani. Her taraf yılan olmuş, çakal olmuş. Ha.